Otomatik park sistemi de var Megane'da. Renault buna eller serbest park sistemi diyor. Sensörler üst kısımdaki kemer detayı bana Rolls-Royce koltuklarını anımsattı. Lens ile sürüş modlarını seçebiliyorsunuz. Touch pakette ise mod seçme yok. Selamlar arkadaşlar. Bugün Renault Megane ile birlikteyiz. 10 yıldır Türkiye'nin en çok satan araçlarından. Türkiye'de çok sevildi. Bu araç Icon paket. Bu en dolu olanı. Bir de Touch paketi var. İki motor seçeneği var Megane'larda. 1.3 TCE benzinli EDC adındaki otomatik şanzıman ile birlikte. Performansı güzel, 140 beygir. Diğer tarafta ise 1.5 Blue DCI adında dizel 115 beygirlik motor var. Bu araç 1.3 TCE benzinli 140 beygir 240 Nm torku var. EDC otomatik şanzımana sahip. Güzel, arıza çıkarmayan bir şanzıman. Normal sakin kullanımda uzun yolda yaklaşık 6 litre civarında bir tüketim oluyor. Şehir içinde de yine sakin kullanımda 7-8 litre civarında bir tüketim oluyor. Normal sayılabilecek değerlerde performans beklentinizi de karşılayabilir bu araç. Rengi de çok güzel durmuş. Pek göremiyoruz bu rengi. Rengin ismi ise Cosmo Mavi. Aracın 0-100 hızlanması ise 9.8 saniye. Sınıf standartlarında atik bir araç diyebiliriz. Oyak Renault'un Bursa'daki fabrikasında üretiliyordu Megane'lar. Onun yerine Duster üretimi başladı. Megane'lar ise Karsan'ın Bursa'daki Hasan Ağa Organize Sanayi'deki fabrikasında gerçekleştiriliyor. Egea ve Clio'dan sonra Türkiye'nin en çok satan 3. aracı. Başarılı bir sedan. 2024 yılında toplam 35.500 adet satılmış. Aracın uzunluğu 4.6 metre. Egea ile birlikte Türkiye'de alınabilecek en mantıklı araçlardan. Tam bir fiyat performans aracı. Zaten satış rakamları da bunu doğruluyor. Engelli raporu ile de alınabiliyor bu araç. Türkiye'de çok seviliyor, tutuluyor. İkinci el piyasası da en kuvvetli araçlardan. Satmak isterseniz en hızlı satışı olan araçlardan. Tam bir çeyrek altın. Son dönemlerde Renault modellerinde çok ciddi bir değişim oldu. Renault 5, Scenic, Renault 4 gibi modeller baştan yaratıldı. Renault markasının kimliği, tasarım dili, malzeme seçimleri, malzeme kalitesi gibi konularda çok olumlu gelişmeler kaydedildi. Megane 4 ise bildiğiniz gibi 2016 yılında çıkmıştı piyasaya. 2020 yılında bir makyaj operasyonu geçirdi. Bu yenileme hareketi Megane 4'e pek yansıtılamadı. 2016 yılındaki karakteristikler yenilenmedi. Bu da aracı iç dış tasarım dilinde biraz göze alışkanlık, yani eski kalmış hissiyat veriyor açıkçası bende. Farlarımız full LED. Icon pakette standart olarak geliyor. İmza Renault C tipli gündüz farları da var. Akşamları farlar güzel görünüyor. Otomatik uzun kısa far asistanı da mevcut. Aynı zamanda da LED sis farları da var. Ön ızgarada Icon paketi özel krom süslemeler ve ön park sensörleri de var. Aracı daha güzel, şık gösteriyor. 18 inç opsiyonel jantlar alınmış bu araçta. Elmas kesim alüminyum jantlar. Benim Megane'lara en çok yakıştırdığım model bu. Aracı çok güzel gösteriyor. Çamurluklarda krom Dekor çıtaları kalite algısını yükseltmek için kullanılmış. Elektrikli katlanabilen yan aynalar Icon paketi özel. Taç pakette ise manuel elle katlanıyor. Ön camda şerit takip, şeritten ayrılma, trafik işaret tanıma sisteminin kamerası var. Aynı zamanda far ve yağmur sensörleri de var. Şerit takip sistemi sadece uyarı veriyor sürücüye. Direksiyona herhangi bir müdahale etmiyor. Sadece uyarılı. Anahtarsız giriş ve çalıştırma da mevcut. Araçta çok büyük kolaylık sağlıyor. Arabaya yaklaşınca otomatik olarak açıyor kapıları. Uzaklaşınca da otomatik kilitliyor. Bu çok rahat oluyor. Sürekli anahtar neredeydi, hangi cepteydi aramaya gerek kalmıyor. Yine Icon paketi özel cam altı krom çıtaları ve karartılmış arka camlar var. Aracı daha havalı gösteriyor, daha güzel durmuş. Bu araçta opsiyon olarak cam tavan alınmış. Bu gördüğüm ilk sunrooflu Megane olabilir. Pek sık alınan bir opsiyon değil. İçeriği çok ferah, aydınlık hissettiriyor. İç mekanın havası değişiyor sunroof oldu mu. Ama çevirmeli buton çok kullanışlı değil. İleri geri ittirilen tuşlar olsa çok daha kolay kullanımlı olurdu. Sportif duran bir arka tasarım var. Göze hoş geliyor ama artık gözümüz çok alıştı gibi. Koyulaştırılmış arka stoplar var. Bugünlerde moda. Geri görüş kamerası kullanışlılığı arttıran özelliklerden. Kamerayı da çok iyi yere konumlandırmışlar. Logo içerisinde dikkat çekmiyor. Krom görünümlü fake egzoz uçları da aracı daha albenili göstermiş. Bagaj hacmi 503 litre. Koltuklar yatırıldığında da 987 litrelik bir hacim oluyor. Zemin altında da opsiyon olarak stepne geliyor. Opsiyon ama her arabaya ekliyorlar. Ben olmayan araba görmedim. İsteseniz de istemeseniz de stepneyi veriyorlar. Eller serbest bagaj da opsiyon olarak alınabiliyor. Bu araçta alınmamış. Kapı kapanma sesleri beklediğimden çok daha iyi. Böyle kalitesiz ucuz algısı vermiyor kesinlikle. Arkadaşlar size de dinleteyim. Arka kapılar klasik tasarımlı, siyah renk ağırlıklı. Üst kısımlar sert plastik. Artık kompakt sınıfın standartları bu oldu diyebiliriz. Gümüş renkli dekor çıtası hareket katmış. Orta bölüm ve kol dayanılan yer suni deri kaplı. Ucuz algısının önüne geçiyor. Camlar otomatik bu arada. Tek tuşla açılıp kapatılabiliyor. Arka koltuklar klasik tasarımlı. Siyah koyu gri renk kombinlenmiş ve açık renk kontrast dikişlerle de güzel durmuş. Suni deri kumaş karışımlı koltuklar. Yan destekleri de arka koltuklara göre çok iyi. Isofix bağlantıları en sevdiğimden kapaklı. Nereye koyacağım, kayboldu falan gibi derdiniz yok. İşte bir yere koyduğunuz ses yapıyor gibi sorunları olmuyor. Ama kapaklı olması da hani üst tarafa doğru açılıyor. Kırılabilir gibi bir algı da oluşturdu bende. Kol dayamanın olması çok iyi. Konforu arttıran özelliklerden. Diz mesafesi de C sınıfı sedan standartlarında yeterli bir alan sunuyor. Dergilikte kullanışlı ama telefon koymak için ekstra ufak cepler olsa çok daha kullanışlı olurdu. Arka orta konsolda havalandırma menfezleri de var.
Konforu arttıran özelliklerden. 2 adet USB-A portu var ama artık Type-C olsa daha kullanışlı olurdu. Aracın yaşını belli eden detaylardan. Arka taraf için bir aydınlatma eklenmiş ama halojen lamba. Siyah renk biraz yoğun geliyor bana kapıya baktığımda. Arka kapıya ziyade ön kapılarda daha yumuşak malzeme kullanılmış. Neredeyse tüm markalar artık bunu yapıyor. Yükseklik ve bel desteği manuel ayarlı. Sportif görünümlü koltuklar. Yan destekleri de sınıf standartlarına göre güzel. Sarma hissiyatını veriyor size. Gri siyah renkler güzel kombinlenmiş. Üst taraftaki kapitone kumaş havalı gösteriyor koltukları. Ön koltuklar ısıtmalı. Minder sertlikleri de orta seviyede. Üst kısımdaki kemer detayı bana Rolls-Royce koltuklarını anımsattı. Güzel durmuş. Megane yazılı paspasları da var. Çok hoş duruyor. 3 kollu direksiyon bana biraz büyük geldi. Daha küçük olabilirdi. Kullanılan derinin dokunma hissiyatı güzel. Tuşların dokunma hissiyatı sert. Güzel tuşlar ama bu kuru bir sertlik. Tam böyle kaliteli hissiyatını veremiyor. Daha modern, dinamik bir direksiyon olsa çok daha iyi olabilirdi. Yeni nesil Megane'larda kullanılan direksiyonlar gibi. Bu araçta navigasyon paketi var. Navigasyon paketi ile birlikte 10 inç TFT LCD gösterge ekranı geliyor. Teknolojik, havalı gösteriyor aracı. Temiz de bir arayüzü var. Bilgiler kolayca takip edilebiliyor. Okunabilirliği kolay. Çözünürlüğü de güzel. Ekran hızı da iyi. Navigasyon paket alınmaz ise 7 inç TFT ekran olarak geliyor. Göstergelerde analog gösterge olarak geliyor. Renault'un EasyLink adını verdiği 9.3 inçlik multimedya sistemi var. Kullanıcı arayüzü tasarımı güzel, havalı. Ekranın tepkileri, hızı, dokunma hissiyatı başarılı. Kolay bir şekilde istenilen şeyler yapılabiliyor. Çözünürlüğü biraz daha iyi olabilirdi ama genel olarak başarılı. Güzel, kullanımı kolay bir ekran. Kablosuz Apple CarPlay de var. Ses açma kapama içinde de çevirmeli bir tuş olsa çok daha iyi olurmuş. Otomatik park sistemi de var Megane'da. Renault buna eller serbest park sistemi diyor. Sensörler boş park yerini algılayıp araç kendini otomatik park edebiliyor. Otomatik klimanın kullanımı çok kolay. Çevirmeli düğmeler çok ergonomik, rahat kullanımlı. 2 adet USB-A portu, AUX çıkışı ve 12 volt soket var. Aslında yine bunlar Type-C olsa çok daha iyi olurdu. AUX'u da kullanan artık pek kalmadı diye biliyorum. Krom çerçeveli vites kolu var. Deri kaplı ve dokunma hissiyatı güzel. Ama böyle büyük vites kollar artık biraz eski kalıyor gibi. Ufak vites seçicileri olsa yine Renault'lardaki gibi çok daha iyi olurdu. Orta konsol biraz aşağıda kalıyor. Yüksek olsa çok daha rahat edinebiliyor. Kayar kapaklı gözleri çok seviyorum. Çok kullanışlı oluyor. Bu ikon pakette elektromekanik park freni var. Touch pakette ise çekmeli klasik el freni var. Multisense ile sürüş modlarını seçebiliyorsunuz. Touch pakette ise mod seçme yok. Auto hold özelliği de var. Trafik ışıklarında çok rahat oluyor. Kenardaki gümüş renkli çıta da hoş gösteriyor. Kenarlarında da ambiyans aydınlatmaları var. Akşamları güzel görünüyor. Kol dayama ileri geri kayabiliyor ama yükseklik ayarı yok. Hemen altında da ufak bir eşya saklama alanı var. Suni deri kaplı güzel kolçak iyi hissettiriyor.
Süspansiyonlu torpido kapağı premium özelliklerden. Ufak cep halı kaplı ama torpido zemininde herhangi bir kaplama ve aydınlatması yok. Çerçevesiz dikiz aynası da güzel duruyor, havalı. Depo kapağı tuş ile açılıyor. Çok kullanışlı değil bence. Direkt kapağın kendisine açılıp kapanabilse daha kullanışlı olurdu. Evet arkadaşlar, Renault Megane Icon paket incelememizin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.